Hizbu Kontra tekrar hortlatılmaya çalışılıyor. Bunu konuşacağız. Yazar Kadir Amaç Skype hattımızda. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Barış. Seyircilerimize de iyi günler diliyorum.
Teşekkürler. Seçim öncesi çok konuşulmuştu. Hüdapar neden ittifakta yer aldı diye. Aslında Süleyman Soylu da bunu itiraf etmişti. Stratejik bir akıllı işaret etti. Siz nasıl görüyorsunuz bu tabloyu? Hüdapar'ın veya Hizbu Kontra'nın Hüdapar makyajıyla tekrar canlandırılmaya çalışılmasını.
Evet. Yani aslında Kürdistan'ın yani Kürtlerin siyasi mücadele tarihine baktığımız zaman, Filistin'e ajandasına baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk kez tevessül ettiği işlerden bir tanesinin Hizbullah olmadığını rahatlıkla anlayabiliriz. Yani Azadi Hareketi'nin 1925 yılında Cibranlı Halid Bey ve Şeyh Said Efendi'nin önderliğinde Azadi Hareketi Kürtlerin siyasal egemenlik ve teritoryal hakları için mücadele başlatırken o dönemin İslamcıları hakeza Kürtlerin bu mücadelesini mürtetlikle, kafirlikle, İslam karşıtı olmakla suçlamışlardır. Günümüze geldiğimiz zaman ise hakeza 90'lı yıllarda Kürt Özgürlük Hareketi Kürt davasını, Kürt bilincini, Kürt şuurunu sosyalleştirirken ve Kürt bilinci, Kürt şuuru dalga dalga, küme küme yani Kürdistan'ın ve Türkiye'nin metropol şehirlerine bu bilinç yayılırken, sosyalleşirken Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten de bu konuda büyük bir endişeye kapıldığını görüyoruz. O dönemlere tanıklık, şahitlik eden biri olarak söylüyorum. İşte o dönemlerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün yayın organlarında Türkiye'deki faaliyet yürüten İslami cemaatlerin, örgütlerin, partilerin, sivil kurum, İslamcı sivil derneklerin, vakıfların kanalıyla Özgürlük Hareketi'nin İslam karşıtı bir örgütlenme olduğunu, Kürdistan davasıyla Kürtlükten hiçbir alakasının olmadığını, bu siyasi hareketin dış güçler tarafından örgütlenildiğini, yapılandırıldığını, özellikle lider kadrosunun ve elemanlarının Ermenilerden oluştuğunu, bunların amacının İslam düşmanı olduklarını sürekli propaganda etmeleriydi. Bugüne geldiğimiz zaman ise yine barış sürecinde, özellikle barış sürecinde barış sürecinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti yine aynı atraksiyonda Kürdistan'ın bazı şehirlerinde Hudapar'la birlikte çalıştığını görüyoruz. Yani özellikle 2013, 2014, 2015 yıllarında AKP'nin ve Orta Doğu'da özellikle Suriye'deki İslamcı hareketlerle organik bağının çok yoğun olduğu bir dönem olarak karşımıza çıktığını görüyoruz sevgili Barış. İşte o dönemde AKP, Yasin Aktay, Nurettin Şirin ve benzeri Hamza Türkmen, Vahdettin İnce, benzeri İslamcı yazarlarla Hudapar'la görüşerek Kürt siyasetini, Kürt hareketini orada egalize etmek, diskalifiye etmek, etkisiz hale getirmek ve alternatif yaratma çalışmalarını yürüttüklerini görüyoruz.
Evet.
O dönemleri de gene gören, bilen, tanıklık yapan biri olarak söylüyorum. Dolayısıyla bugün de yani Özgürlük Hareketi her adım attığında, her performansında, her manevrasında mutlaka Türkiye Cumhuriyeti Devleti yanında Hudapar, Hizbullah, paramiliter gücüyle birlikte hareket ettiğini görüyoruz. En son işte Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan, Hudapar ve MHP, yani Türkiye'deki milliyetçi antagonizmanın temsilcisi elebaşı Devlet Bahçeli ile el ele tutuşarak, omuz omuza vererek PKK ile işte Yeşil Sol Parti ile HDP ile birlikte mücadele edeceklerine dair kameralar karşısında adeta birbirleriyle biatlaştıklarına şahit olduk gene.
Evet.
Dolayısıyla yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu anki o resmi mantığı, o resmi antagonizmayı yöneten AKP hükümeti sıkıştığında illaki Kürdistan bölgesinde, Kuzey Kürdistan bölgesinde Hudapar'la birlikte iş tuttuklarını, Hudapar'a bazı işler tahvil ettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Peki yani bu güncel durum, bu stratejik akıl denilen veya geçtiğimiz günlerde Batman ve Amed'de çocuklara kıldırılan o namaz, tüm bunlar bir toplumsal karşılık bulur mu? Yani 90'lı yıllarda Kürt halkı Hizbullah'ı çok iyi tanıyordu. Bir tetikçi örgüt gibi çalışıyordu. Şu an anladığımız kadarıyla toplumsallaştırılmaya çalışılıyor. Bu tutar mı? Kürdistan'daki sosyolojik yapı buna müsait mi veya Kürt halkının politik durumu, politik seviyesi bunu nasıl görür?
Şimdi burada şunu anlamamız gerekiyor. Yani öncelikle Hizbullah'ın dünya görüşü ya da onun ilahiyat şeyine bakmamız gerekiyor. Yani ilahiyat skalasına bakmamız gerekiyor. İlahiyat zaviyesine bakmamız gerekiyor. Yani Hizbullah'ın İslam'ı tasavvuru hangi yöndedir? Hangi zaviyede nasıl görüş beyan ediyor? Bu oldukça önemlidir. Ya da Kürt ve Kürdistan meselesinde ne düşünüyor? PKK meselesinde, HDP meselesinde, yani Kürdistan davasıyla ilgilen tüm Kürdistan'ı dinamiklerle ilgili görüşleri nedir? Bu oldukça önemlidir. Dolayısıyla şu an Hudapar'ın yapmak istediği şey şudur. Zaten kendi kendi kitaplarında anlatıyorlar sevgili Barış. Hem bu kitapta hem bu kitapta ve benim kendi elimde şu anki bu çalışmamda kendileri zaten söylüyor. Diyorlar ki bizim için yani Kürdistan toprakları ümmetin topraklarıdır. Bizim için kesinlikle PKK, HDP mürted birer küfür partileridirler. Bunlar kafirdir, İslam düşmanıdır ve Kürdistan'daki bütün herkes ama bu kafir örgütlemeye karşı birleşmelidir. HDP'yi, PKK'yi ve Kürdistan davası için çalışan bütün herkesi buradan bizim süpürmemiz gerekiyor, yok etmemiz gerekiyor, çıkarmamız gerekiyor, etkisiz hale getirmemiz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla kendi eserlerinde amaçlarını açıklıyorlar. Bizim amacımız budur. İslam'dır, şeriattır. Şeriat karşıtı olan hiç kimseyle ilişkilerinin olamayacağını ve onları birer düşman, kafir İslam düşmanı olarak göreceklerini zaten kendi kitaplarında bunu söylüyorlar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bunun karşılığı var mıdır peki Kürdistan sosyolojisinde? Elbette ki Kürdistan sosyolojisinde bunun karşılığı yoktur. Çünkü Kürtler seküler bir toplumdur. Kürtlerin kendi gelenekleri vardır. Kürtlerin İslam teamülleri diyelim ki onların İslami alışkanlıkları, İslami gelenekleri, kültürleri gerçekten de politik değildir. Politik olmuş olsaydı Kürt halkının dindarlık eğilimleri eğer politik olmuş olsaydı Huda-Par yaklaşık 40 yıldır Kürdistan'da faaliyet yürütüyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İran işgalci devletinin birer paramiliter gücü olarak bu iki devletin desteğini, yardımını, her türlü lojistik desteğini almasına rağmen Kürdistan'ın hiçbir şehrinde bir taban oluşturamadı. Yani halk desteğini görmedi. Kürtler kesinlikle Hudapar'a, Hizbullah örgütüne zerre miskal kadar bir teveccüh göstermediğini bu 40 yıllık süre içerisinde rahatlıkla görebiliriz. Dolayısıyla Kürtler dindar bir toplumdur, muhafazakar bir toplumdur. Muhafazakar ve dindar eğilimleri ağır basan Kürt sosyolojisinin bu saatten sonra Hizbullah Ve Huda-Par benzeri Kürt karşıtı, Kürdistan düşmanı, daha doğrusu aslında İslam düşmanı, insanlık düşmanı, yani insanlık için gerçekten de hiçbir faydalı önerileri, fikirleri olmayan, Kürtler için hiçbir zerre miskal kadar faydalı hiçbir fikirleri olmayan, aksine yani Kürtlere ve Kürdistan ülkesine zarardan başka, cehaletten başka, sefaletten başka hiçbir armağanları olmayan bu gayri meşru dediğimiz örgütlenme, bu illegal örgütlenme, işgalci devletlerin paramiliter unsuru olan bu örgütlenmenin amacı elbette ki bu işgalci devletlerle birlikte hareket etmek, onların maşası olmak ve onların yapamadığı kirli işleri onlara yaptırarak bunun karşılığında Kürdistan'ın şehirlerinde varlıklarını sürdürme olarak değerlendirebiliriz. Yani kısacası Kürdistan'da, Kürdistan şehirlerinde Hudapar'ın, Hizbullah'ın ve benzeri İslamcı grupların diyelim ki fraksiyonların yuvalanması, örgütlenmesi, taban vurması, halkın teveccühünü, sevgisini kazanması mümkün değildir. Peki öyleyse, peki bizim ne yapmamız gerekiyor?
Kaldı ki İslamcı oldukları da şüpheli sanıyorum Sayın Amaç.
Yani evet.
Yani İslam'ı siyasallaştırmak bir araç olarak kullanmanın ötesinde İslamiyet'e dair bir amaçlarının olduğu da şüpheli sanıyorum.
Tabii bize göre öyle, bize göre öyle.
Sanıyorum bir bağlantı sorunumuz var.
Evet, bize göre öyle ama burada yapılması gereken şey şudur. Yani bizim bu boşluğu doldurmamız lazım. Kürdistan'daki bütün Kürdistani dinamikler, sivil örgütler, kurumlar, aydınlar, yazarlar, alimler, yurtseverler, halkımızın bütün katmanları, bütün tabakalar, yani sosyolojimizin bütün katmanları, bütün tabakaları bu konuda seferber olmalıdır. Anlatabiliyor muyum?
Peki.
Çünkü gerçekten de bu demin de söylediğiniz gibi, işaret ettiğiniz gibi Huda-Par, Hizbullah sahih, özgün İslam düşüncesini temsil etmemekle beraber İslam'a zarardan başka verdikleri hiçbir faydalı işlerini görmek, bunu ispatlamak, ortaya koymak mümkün değildir.
Peki.
Dolayısıyla Hizbullah sadece bunu yapmamakla birlikte yani Kürtleri ve Kürt toplumunu, Kürt sosyolojisini karanlık bir çağa götürmek istediğini rahatlıkla anlayabiliriz. Özellikle bu son yıllarda zaten kökleri eskilere dayanmakla birlikte, ilişkiler eskilere dayanmakla birlikte şu an Hizbullah'ın, özellikle Hudapar'ın ve Hizbullah'ın Taliban'la çok yoğun ilişkileri var.
Peki.
Çok yoğun ilişkileri var, evet.
Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Amaç. Süremizin sonuna geldik. Katıldığınız değerlendirme ve yorumlarınız için.
Ben de teşekkür ettim sevgili Barış'ım. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte burada olacağız. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.